Kubbeyi özledim. Medine'yi özledim. Ben Kabe'yi özledim. Ben Yeşil Kubbeyi özledim. Ben Medine'yi özledim. O namazın sesini özledim. O suları özledim. Ben o her yeri özledim. İkisi de bir araya gelince çok çıldırıyorum. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Çok özledim onu, orayı. Yani ben ne yapayım şimdi? Ben şimdi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Oraya nasıl gideyim artık? Belki artık hiç gidemeyiz. Ama gidebiliriz. Gidemeyiz. Ama gidebiliriz belki. Belki ama gidemeyiz. Ama uçağımız bir daha gelirse gelmeye gidebiliriz. Çünkü ben o namazın sesini çok özledim. O namaz çok güzeldi. Namazın sesi bir kuş gibi güzeldi. Ben orayı çok özledim. Anne orayı görünce çok çıldırıyorum. Anne oraya namazın sesini duyunca çok çıldırıyorum ha. Namazın o sesini, güzel sesini duyunca çok çıldırıyorum anne. Ben nasıl böyle yapıyorum ki? Bu namaz çok güzeldi diye biz kıyafetten ayrıldık. O namazın sesi çok güzeldi. Bir bayram kadar güzeldi. Ama o Kabe çok güzeldi. Ama çok güzel olsaydı oraya bir daha giderdik. Ama artık gidemiyoruz. Uçak. Güle güle Kabe. Güle güle Medine. Güle güle yeşil kubbe. Güle güle namaz. Güle güle ses.